ugi T V'den hepinize merhaba sevgili çocuklar. Yine bir Türkçe dersiyle karşınızdayız. Bu dersimizde eş anlamlı kelimeler konusunu işlemeye devam edeceğiz. Ee, şimdi dersimize başlayalım. Bir önceki dersimizde vermiş olduğu bilgiyi tekrar ederek başlayalım çocuklar dersimize. Anlamdaş kelimeler neydi? Yazılışları ve okunuşları farklı olmasına rağmen aynı anlama gelen, hatta cümle içerisinde birbirinin yerine kullanılabilen kelimelerdi. Burada şunu da görelim tekrar. Eş anlamlı ve anlamdaş çocuklar eş anlamlı kelimelerdir. Eş anlamlı yerine anlamdaş sözcüğünü de kullanabiliyoruz. Evet, sınavlarda karşınıza çıkacak, bazen eş anlamlı derler, bazen anlamdaş derler. Her ikisinin aynı olduğunu öğrenmiş olalım. Örneklerimizi inceleyerek konumuzu pekiştirelim çocuklar. Burada bir yaşlı bir adam resmi verilmiş. Yaşlı adam yerine ihtiyar adam da denilebiliyormuş. Yani bir cümle içerisinde yaşlı sözcüğünün yerine ihtiyar sözcüğünü kullanabilirmişiz. Evet, öğrenci sözcüğünün eş anlamlısı talebeymiş. Ee, sizler birer öğrencisiniz yerine sizler birer talebesiniz diyebiliriz. Öğretmen ve muallim eş anlamlı kelimelermiş. Aşağıdaki cümlelerde renkli yazılan sözcüklerin eş anlamlılarını kullanarak cümleleri tekrar yazınız demiş. Burada renklendirilmiş kelimeler görüyoruz çocuklar. Ee, her bir renkli kelimenin eş anlamlısını bularak cümleleri tekrar yazacağız. Evet, hemen yazalım. Özge doğum günümde bana çok güzel bir armağan kelimesinin yerine ne kullanabiliriz çocuklar? Armağan verdi. Hediye verdi kelimesini kullanabiliriz. Demek ki hediye ve armağan sözcükleri eş anlamlı sözcüklermiş. Evet. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nda Türk milletine önderlik yapmıştır. Burada demek ki e, dört tane kelime renkli olarak verilmiş çocuklar. Demek ki bu dört kelimenin her birinin de birer eş anlamlı kelimesi var. Eş anlamlı kelimelerin ne kadar önemli olduğunu e, anlamanız bakımından güzel bir örnek. Evet, hemen yazalım. Atatürk, kurtuluş yerine çocuklar istiklal diyoruz. İstiklal Marşımız diyoruz ya. Kurtuluş Marşımız aslında. Savaşı sözcüğü yerine harbi, kelimesini kullanıyoruz. Harbi de, evet, savaş isimleri de, barış anlaşma isimleri de çocuklar e, özel isimdir. Bunlar mutlaka büyük yazılmalı ve bunlara getirilen ekler kesme işaretiyle ayrılmalıdır. E, harp çocuklar kelimesini yazalım. Cümle içerisinde ek aldığı için burada değişti. Harbi oldu. Çocuklar bu kelime harp kelimesi savaş anlamına geliyor. Evet. Harbinde Türk milletine yerine Türk ulusuna. Evet, millet ve ulus sözcükleri eş anlamlı sözcükler. Önderlik kelimesi yerine de çocuklar liderlik diyoruz. Liderlik yapmıştır. Şimdi cümlemizi tekrar okuyalım. Atatürk İstiklal Harbi'nde Türk ulusuna liderlik yapmıştır. Cümlenin anlamında herhangi bir bozulma olmadı. Tam dört tane kelimeyi değiştirmemize rağmen. Evet, öğretmen kelimesinin eş anlamlısını burada görmüştük. Muallim diyecektik. Muallim. Dengeli beslenirsek sağlıklı kelimesinin yerine çocuklar kullanabileceğimiz kelime sıhhatli ve güçlü kelimesinin yerine kullanabileceğimiz kelime kuvvetli. Kuvvetli olacağımızı söyledi diyoruz. Söyledi. Etkinliğimize devam ediyoruz çocuklar. Aşağıdaki şekillerin içinde yazılmış olan sözcüklerin eş anlamlarını aşağıdaki tablodan bulup yazınız diyor. Evet, tabloda kelimeler verilmiş. Altlarında da eş anlamlılar var. Hemen e, bu sözcüklerin eş anlamlarını bulup yazalım. Cevap sözcüğünün eş anlamlısı hangisidir çocuklar? Tabii ki yanıt sözcüğüdür. Evet, cevap yerine yanıt kelimesini kullanabiliriz. Soruları yanıtlayalım, soruları, soruları cevaplayalım gibi. Siyah sözcüğünün yerine kullanabileceğimiz kelime kara. Doğa yerine çocuklar neyi kullanabiliriz? Doğa. Evet, tabiat kelimesi kullanılabilir. Tabiat. Ee, nehir sözcüğünün yerine ırmak sözcüğünü kullanabiliriz.
Öykü hangisi olabilir? Hikaye. Sakın masalla fıkrayla karıştırmayın çocuklar. Öykünün eş anlamlısı hikaye. Hekim, doktor. Evet, doktorun altını çizelim. Çocuklar etkinliklerde, bu tür etkinliklerde e, kullandığınız kelimelerin altını çizerseniz ya da yanlarına işaret koyarsanız artık o kelimeyi bir daha dönüp bakmazsınız, kafanız karışmaz. Şimdi bunları altı çizili olanlar kullandık. Hangilerine bakacağız burada? Altı çizili olmayanlara bakacağız sadece. Zaman kazanmamızı sağlar çocuklar kullandığımız kelimeleri işaretlemek. Kalp sözcüğü yerine yürek sözcüğünü kullanabiliriz. Çok iyi kalpli bir insandı yerine çok iyi yürekli bir insandı denilebilir. Okul, evet, mektep. Okul yerine mektebi kullandık. Rüya yerine düşü kullandık. Hemen altını çizelim, işaretleyelim. Vatan yerine çocuklar ne kullanabiliriz? Çağrışım yapan kelimeler olabilir. Vatan, millet gibi. Hayır çocuklar, onlar çağrışım yapan kelimeler. Vatanın üstünde yaşayan insanlar topluluğu. Ee, aynı amaca yönelmiş insanlar topluluğuna millet denir. Ama birisi topraktır, diğeri insandır. Evet, vatan sözcüğünün eş anlamlısı yurt. Cümle yerine çocuklar, bu konuyu daha önce de işlemiştik. Tümce kelimesini kullanabiliyorduk. Bunları da kullandık. En sona ne kaldı? Konut yerine ev sözcüğünü kullanıyormuşuz. Evet, bu dersimizin son etkinliğindeyiz. Aşağıdaki tabloda verilen sözcüklerin eş anlamlılarını yazınız diyor. Çocuklar, bol bol kitap okursanız yeni yeni kelimeler öğrenirsiniz. Daha öncesinde bildiğiniz kelimelerin eş anlamlılarını da kitap okuma sayesinde öğrenebilirsiniz. Kelime dağarcığınızı zenginleştirirsiniz. Bir öğretmen olarak size verebileceğim en değerli tavsiye budur. Kitap okuyunuz lütfen. Evet, şimdi sözcükler verilmiş, eş anlamlılarını bulalım. Armağan kelimesinin eş anlamlısı biraz önce gördük. Neydi? Hediyeydi. Cimri çocuklar, parası, malı, mülkü olduğu halde bunu harcamaktan korkan, çekinen insanlara verilen isim. Cimri yerine çocuklar pinti kelimesi kullanılıyor. Hatıra yerine anı diyebiliriz. Armağan yazmıştık zaten, hediye demiştik. Geçiyorum bunu. İsim yerine adı. Kabiliyet. Evet, kabiliyet sözcüğünün birden fazla eş anlamlısı var çocuklar. Ee, birincisi beceri, ikincisi maharet kelimelerde.
Ve e, bir anlamı daha var çocuklar. O da yetenek, kabiliyetli, becerikli, maharetli, yetenek kelimesi. Kabiliyet kelimesinin demek ki üç tane eş anlamlı kelimesi varmış. Kelime yerine sözcük, eş anlamlı kelimeler, eş anlamlı sözcükler diyoruz. Sözcük düzeltelim hemen. Kolay yerine kullanabileceğimiz kelime basit. Bu çok kolay, bunu yapmak çok kolay, bunu yapmak çok basit diyebiliriz. Evet, konuk misafirdi. Daha önce görmüştük. Kuvvetli neydi? Güçlü. Küçük yerine çocuklar ufak kelimesini kullanırız. Lider yerine önder kelimesini biraz önce Atatürk'le ilgili cümlenin içerisinde yazmıştık. Mektep yerine okul, fakir yerine yoksul sözcüklerini kullanıyoruz çocuklar. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimize kadar kendinize çok iyi bakmanızı istiyorum. Hoşça kalın.